Hepinize selamlar dostlar. Ben Phoenix arkadaşlar, Minecraft'ta Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün tek başımayım, solo Bedwars atıyorum. Hemen şöyle hemen başlayalım şöyle. Kitim olduğundan dolayı fırınımız bir level yüksekte başlıyor. Hemen yan odaya gidip kıracağım. Şöyle hemen 4 altın olsun. Aha, adam direkt bize geliyor zaten. Nerede ya yatak? Abi yatak yok. Lan kör müyüm? Lan kırdık. Şey kestik. Jitter'la hemen ta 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 yaptık, öldük. Öldü abi. Şöyle şunu alalım. Tamam. Lan lan lan. Tamam. Canım oraya gidene kadar canımız rejenlenir. Birazcık da olsa. Tamam. Pembe. Ben de seni keseyim kardeşim. Tamam. Şey gitti. Pembe git. Aa, pembe gitmiş. Şimdi pembe kırıldı. Oha, kim kimi kırarsa Inception. Ben de seni keseyim. Jitter'la hemen. Oo. Çok iyi lan. Ben de gideyim yeşili kırayım, sonra geri döneyim. Yeşil kırıl. Ha, buraya yeşile bez değil, pardon. Oha lan, direkt o zaman win'e oynayalım abi. <laughs> Maçın başlangıcı demek böyle oldu. Tamam. Setimizi de çektik, hemen gidelim. Yeşili kıralım abi. Yeşili bayağı uzakta herhalde biraz. Bayağı biraz bu arada, çok iyi. Cümle abi. Tam geldi. Kim bu? Elmas. Elmas. Oh, kestik be. Niye ikisi de zombi lan, anlamadım. Tak tak. Şu niye be? Tamam, elmas burada, direkt elması kıralım. Kırmayı deneyelim daha doğrusu. Huu, çok iyi kaçtık. Tam canımız doluyor. Elmas kılı. Şöyle yapacağız. Hiç de kaplamamışsın reis, sen hak ediyorsun bunu. Kusura bakma da yani. İnsan bir özen gösterir yatağına. Şöyle yapacağım.
Kestik. Şunu ye. Kır. Üste üste üste, üste değil yana. Hop. Ah be, neyse. Arkadaşlar çok hızlı ve güzel bir video oluyor. Elması da kırıldı ormanda. Aslında yana kaçmasaydık aslında direkt kesebilirdik. Biraz hata yaptık orada. Neyse olsun. Sonuçta kırdık mı kırdık. Şöyle hemen çok heyecanlıyım lan. Baya güzel direkt biten bir video oldu. Hoş geldin reis. Sen bize geliyorsun demek ki. Şşş. Beni bilmiyor. Beni bilmiyor. Gel sen gel. Hadi köyüne kardeşim. Sen gittin kanka. Şimdi biraz ver altın, tamam. Biraz blok alalım. Şöyle hepsini Gapple'a basalım. Gidelim şu elmas kardeşimize. Elmas kılıcım. Şöyle hemen gidelim. Umarım arkadaş base'indedir, direkt keseriz. Şöyle hemen gidelim. Elmasın da base'ine uzakmış be. Abi <laughs> Allah'ım yarabbim düştük ya. Ulan hiç aklıma gelmedi biliyor musunuz? Neyse sıkıntı yok. Zaten bu maç büyük ihtimal bizde. Öyle görünüyor yani. Tabi arkadaş gelişip bizi kırabilir yani. Şimdi ön yargılı konuşmayalım. Şöyle hemen gidelim arkadaşlar. Burada like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gece vaktinde sabahtan beri video stokluyorum. Niye? Çünkü memlekete tatile gideceğim. Videosuz kalmayın diye yani. Memleketteyken atmayacağım ben bunu. Şeydeyken atacağım. Memlekete gitmeden önce atacağım yani. Şöyle. Şuradan da bir mola verelim. Şunu, şunu, şunu. Şunu, şunu, şunu. Tak. Şunu bir yiyelim. Arkadaş base'inde bizi bekliyor herhalde. Lan dur. Heh. Ateş topu vardır büyük ihtimal.
Oo. Abi ya nasıl ya? Kendimi öldürdüm abi. Bir dakika, bize geliyor. Hemen bir önlem almamız lazım, ateş topu vesaire. Çünkü bizim de bedimiz krallar gibi kaplı değil. Şunları al. Tak. Dur bir tane daha ateş topu alalım ya. Blok alalım ilk önce, dur. Aha arkadaş öldü, GG. Oyunu kazandık arkadaşlar. Bu arada korktum bir an böyle sesler çıkınca. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.